Karadeniz lezzetleri Ankaralılarla buluştu. Başkent Millet Bahçesi'nde yapılan Ordu Tanıtım Günlerinde kuymaktan Laz böreğine tüm yöresel lezzetler başkentlerin beğenisine sunuluyor.
Talep inşallah güzel olacak diye umuyoruz. Çünkü lezzeti ayaklarına getirdik. Yani gelmezlerse kendi sıkıntıları.
Laz böreğinden kuymağa, fındıktan Yalıköy köftesine. Ordu lezzetleriyle, kültürüyle başkent Ankara'ya taşındı.
Karadeniz'in en özel tatları Ankaralılarla buluştu. Memleket hasreti çeken Ordulular yörelerine özel bal, tereyağı gibi lezzetleri 4 gün boyunca başkent Millet Bahçesi'nde Ankaralıların beğenisine sunacak.
Başkent Millet Bahçesi'nde gerçekleştirilen Ordu Tanıtım Günleri kapılarını lezzet meraklılarına açtı. Alanda 200'den fazla stand kuruldu.
4 gün boyunca munzur, bal ve süt ürünlerini satıyoruz. Ankara halkımızı, konuklarımızı standımıza davet etmek istiyoruz.
El yapımı ürünler odun ateşinde pişiyor. Hiçbir ürünümde şeker, glikoz vesaire öyle bir ürün şey yoktur. Tahin ezmem yerli susamdan yapılır. Efsanedir lezzeti.
150 yıllık denizin dibinden çıkarılmış değirmen taşımızda canlı canlı tahin çekiyoruz. Her derde deva, cildi gençleştirir, kırışıklıkları engeller, üstündeki yağ kan dolaşımını hızlandırır, idrar yolları enfeksiyonunu söker.
Biz Türkiye'de bir ilkini yapmak istiyoruz. Bugün burada Karadeniz Ankara'da diyoruz. Yeni bir orduyu Ankara'ya inşa edeceğiz inşallah.
Ordu Günleri etkinliği pazar akşamına kadar devam edecek.